Selamünaleyküm değerli abonelerim. Ayşegülce Fikirlere hoş geldiniz. Arkadaşlar, kızımızın şapkası nasıl olmuş? Çok şık duruyor değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi bu şapkanın anlatımını yapacağım. Daha önce bu e, askılı bluz ve de şortun anlatımını da yapmıştım. Onları da e, öneriler bölümüne koyacağım. Sırayla izleyip yapabilirsiniz. Hadi bakalım, şimdi anlatıma geçelim. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Hanımlar, bu şapka çok kolay. Ya şöyle en fazla, yani nasıl diyeyim, yarım saatinize almayacak diye düşünüyorum. Şimdi hemen şöyle sihirli halka yaparak işleme başlıyoruz. Bakın şöyle yaptım sihirli halkamı. Biraz ipimi uzun koydum. Biraz kısaltsam iyi olacak. İsraf etmeyelim değil mi? Evet. Şimdi hemen şöyle bir iki tane zincir çektim hanımlar. Tığıma ip attım. Bunun içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane e, çakma sık iğne yaptım. Şimdi ipimi çekip sıkıştırıyorum bunu. Evet, sıkıştırdım. Bu ipimi şöyle üste alıyorum. Bunu içinde yürüterek ipimin daha sağlam olmasının ucunu sağlayacağım. Şöyle geçişimi yaptım. Şimdi hanımlar, bu yaptığım dokuz tane e, çakma sık iğnenin içine herisine ikişer tane batarak dokuzu on sekize çıkaracağız. Şöyle bakın. Bir aynı yere bir battım. İkinci defa batıyorum. Bütün sık iğneleri hiç atlamadan ikişer defa yaparak sıramı tamamlayıp geleceğim. Bakın şöyle aynı yere iki defa batıyorum. Bu ipimi de arada yürütüyorum kaybetmek için. Bu şekilde yapıp buraya kadar geleceğim. Devam edeceğiz. Evet, sıramı tamamladım, geldim. Bakın her e, sık iğnenin tepesine ikişer tane batarak şimdi iki zincir çek, buradan kaydırma, ilk başladığım yere geçişimi yaptım. İki zincir çektim, yine tığımın üzerine alıyorum. Aynı zincirin köküne bir tane batıyorum. Şimdi bu sırada da hanımlar bir tane e, boş, bir tane tek, ikinciye çift. Bakın tek yaptım, şimdi çift yapıyorum. Tekrar tek, diğerine çift.
Şöyle çift. Tekrar tek. Tekrar çift. Bir çift bir tek yaparak bu sırayı tamamlayacağız hanımlar. Evet, sıramı tamamladım. Dördüncü sıraya geçtim. Şimdi hanımlar şöyle şapkanın üzerinde göstereyim ben size. Bakın şimdi buradan e, dört, kaçıncı, evet dördüncü sıraya geçtim. E, dördüncü sırada iki tane tek, bir tane çift. Beşinci sırada üç tane tek, tek, bir tane çift. Bu şekilde hanımlar şöyle bayağı bir öreceğiz. Kaç sıra örmüşüm bunda? Bakayım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sıra, e, yani şurayla birlikte on sıra örmüşüm hanımlar. Ama ben bunda en son sırayı e, artırmadan yaptım. Yani bir sırayı artırmadım. Yani dokuz sıra artıracağız. Her sırada e, bir, arada bir tane tekli artıyor. Yani artırdığımız yerler hep sabit. Aynı şekilde bakın devam ediyor. Çizgiler belli, yerini kaybetmeniz mümkün değil. Şöyle e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane köşemiz var. Bakın burada. İlk dokuz taneyle başlamıştık ya. dokuz köşemizi hiç kaybetmeden aynı şekilde her sırada aradaki tekler artarak, e, çünkü artış yaptığımız için her sırada e, tek olanlar bir tane daha fazla oluyor. Çift olanları aynı yerlere artırıyoruz. Hiç yerini kaybetmeden o şekilde devam edeceğim hanımlar. on sıra, pardon dokuz sıra ördükten sonra geleceğim. Bir sıra da düz öreceğiz. Sonra şurasını nasıl yaptığımı göstereceğim. Çok kolay bir şapka, dediğim gibi hemencik yapıp bitireceğiz birlikte inşallah. Hadi bakalım, kolay gelsin size de. Evet hanımlar, bakın söylediğim gibi artırmalarımı yaptım. Şu birinci sıra hariç ikinci sıradan başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sıra e, artırdım. Her sırada şöyle köşelerde dokuz tane köşemiz var. Her köşede bir tane artırdım. E, son onuncu sırayı da hiç artırmadan bir sıra dolandım. Şimdi buradan e, artık farklı işlem yapmaya başlayacağız. Şöyle geçişimi yapıyorum bakın. Şimdi bir zincir çektim hanımlar. Bundan sonra şöyle toplanması için bu biraz küçük olmuş. Ben bunu biraz daha büyük yaptım bilerek. Şöyle e, şu büzgüler oluşması için biz keseceğiz artık burada. Kesmeye başlıyorum. Şimdi hemen bakın birine battım. Şöyle ikinciye de battım.
Çektim. bir, iki, bir, iki. Bütün ilmekleri, e, sık iğneleri bu şekilde toplayacağız hanımlar. bir, iki alıyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. bir, iki aldım. Üçünü birlikte çektim. İki tane alıyorum. Tığımdakiyle birlikte üçünü birlikte çıkarıyorum. bir, iki. Bu ah, ipim yarıldı. Bu şekilde hanımlar etrafını dolanacağım. Şöyle göstereyim. İki tane alıyorum. Çekiyorum. bir, iki, bir, iki. Bakın. bir. Hiç tığımı ip almıyorum. Aldım. Tekrar aldım. Üçünü birlikte çekiyorum. Aldım. İkinciyi de aldım. Çektim. Bu şekilde. Bakın hanımlar büzüşmeye başladı burası. Böyle etrafını dolanıp geleceğim. Evet, sıramı tamamladım. Geldim hanımlar. Bakın gördüğünüz gibi böyle toplandı. Şimdi bunu hanımlar böyle hangi bebeğe mi yapıyorsunuz, çocuğunuza mı yapıyorsunuz, kime yapıyorsanız yaparsın. Yaptığınız zaman onu böyle kafasına takın. Bakın şimdi bu nasıl oldu buna? Biraz bol oldu değil mi? Bu buradan çıkabilir. Demek ki ara ara iki üç tane daha kesmem gerekiyor. Bu arada hanımlar sizden bir ricam var. Bu şapkanın tam olarak ismini yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ben bunun ismini bilmiyorum. Bunu e, Esma Hanım bana, Esra Hanım, Esma diyorum, bana gönderdiği hırka modelinin e, üzerinde vardı. Hırkayı da fotoğrafa bakarak yaptım. Bunu da fotoğrafa bakarak yaptım. Ama yabancı sayfa olduğu için e, ismini bilemiyorum. Yani tabii hangi dilde yazdığını bile bilemiyorum ki. Ona göre bilsem çevirisini yaparım ama zaten hırkanın olduğu fotoğraftaydı bu. Ayrıca yani e, şapkanın fotoğrafını görmedim. Bunu Esma Han, Es, Esma diyorum yine. Esra Hanım benden istedi. Ya, ya şeyi istemedi aslında. Hani e, şapkayı da yap demedi ama ben onun gönderdiği fotoğraflardaki olan bütün e, şeyleri yaptım. Yapıyorum yani sırayla. E, şimdi şey var bir de Bayağı bir var yani, çok elbise var. Elbise değil aslında. Pantolon, hırka, birçok şey var. Bakın şöyle hanımlar. Gidiyorum. Sık iğne yapıyorum. Sık iğneleri yaparken arada üç tane beş tane yaptıktan sonra bir tane kesiyorum. Çok fazla kesmemem gerekiyor. Çünkü kafasına girmeyebilir. Bakın böyle kesiyorum. Şimdi bir daha takacağım bakayım. Sırayı tamamlayınca bakalım kafasına çok küçük olduysa biraz artıracağım. Hah, tam denk geldi hanımlar. Bakın böyle tam denk geldi. Şimdi ben bunun e, bir üst sırayı giderken sık iğnelerimi sayayım. Bakayım kaç tane e, olunca tam denk geliyor size söyleyeyim. Evet hanımlar, sıramı tamamladım. Burada e, otuz dört tane saydım. otuz dört tane sık iğnemiz kalmış. Şimdi bunu ben şöyle bir e, iki sıra daha dolanacağım. Aynı şekilde artırma ve eksiltme yapmadan iki sıra daha sık iğne gidip geleceğim. Sonra e, sondan iki sıra kalıyor. Onları da göstereceğim ne yaptığımı. Çok kolay, iki sıra daha, yani şöyle iki sıra daha dolanacağım. Son iki sıra kalacak o zaman. İki sırasında farklı işlem yapacağım için onları göstereceğim. Burayı göstermeye gerek yok. Normal sık iğne yapıyorum. Bakın hiçbir işlem yapmıyorum. Evet hanımlar, iki sıra dedim ama bir sıra yeterli geldi. Bir sıra daha gitsem o zaman burası çok derin olacaktı, güzel olmayacak. Onun için bir sıraya gittim bıraktım. Şimdi sondan ikinci sıra dedim. Ne yapacağız burada? Evet, şimdi bakın hanımlar ne yaptık? Bunu bir sıra şöyle bakın alttan ee, bir önceki yaptığım e, şöyle ışığa tutmaya çalışıyorum da, bir önceki yaptığım, normalde buraya batıyoruz ya, buraya değil bakın bir altına batıyoruz. Şöyle tekrar hiç atlamıyoruz ama bütün sık iğnelerin bir alttan şöyle alıyoruz. Bu sırayı böyle dolanacağım. Bakın hiç atlamıyorum hanımlar. Şöyle farklı bir görünüm oldu burada. Güzel oluyor böyle yapınca. Belki hani şey olduğu için koyu renk olunca çok belli olmaz ama şurada göstereyim hanımlar. Bakın şuraya açık renkte daha iyi görünüyor. Şöyle çok güzel bir görünüm oldu. Ee, şimdi bunu bu sıramda bu şekilde devam edeceğim. Son sırayı göstereceğim. Kendinize, çocuklarınıza, yani kız çocuklarına yapabilirsiniz. Kendinize yapacağınız zaman da e, tabii kalın iple yaparsınız muhtemelen.
O zaman da e, böyle gözlerinizi kapatacak kadar. Mesela diyelim ki bunu böyle yaptınız. Geldi böyle kafanıza tuttunuz, tamamen gözlerinizin üzerine şuraya kadar inmesi gerekiyor. Kafanıza böyle saracaksınız. Gözlerinizin kapatacak şekilde olması gerekiyor. Ondan sonra kesmeye başlayacaksınız ki bu bombeli haline gelsin. Yoksa e, gelmez. Yani kafanızı sarar. Bunun gibi bol durmaz. Bunun özelliği e, bol bir şekilde durması. Geniş durması yani. Evet, ben sıramı tamamlayıp döneceğim. Sıramı tamamladım hanımlar. Şimdi son sıraya geçtik. Son sırada böyle geri geri yapıyoruz. Görmüşsünüzdür aslında bu örgüyü. Şuralarını bakın, e, böyle nasıl diyeyim, e, tepe tepe oluyor. E, testere ağzı gibi. Öyle diyeyim, daha doğru olur. Şimdi bir zincir çektim. Bakın hemen geriye batıyoruz. İleri batmıyoruz. Hep geriye geriye batarak bu sıramı böyle tamamlayacağım. Hiç zincir, zincir çekmiyorum hanımlar. Şuradan alıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bu sıramı böyle tamamlayınca şapkam da bitmiş olacak. Şöyle devam ediyorum hanımlar. Umarım görünüyordur. Aa, kameranın dışına mı çıkmışım? Ne yapmışım? Şöyle bakın, hep geriye batıyorum. İleri değil, geri geri gidiyorum. Hiç atlamadan bütün sık iğnelere batarak şu ipi biraz uzun tutarsanız kolay olur. Sıkı tutarsanız e, alması zor olur ilmeği. Şöyle bu şekilde hanımlar, zaten az kalmış, sıramı tamamlayıp geleceğim. Evet hanımlar, şapkamızın son hali bu. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Umarım anlatımdan memnun kalmışsınızdır. Yeni farklı fikirlerde görüşmek dileğiyle. Bugünlük bu kadar. Ee, ne diyecektim? Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.